Merhaba arkadaşlar. Bugün o şehri, eski şehrimi beğenmemiştim. Bugün bayağı uğraştım. Mülk bir şehir yaptım, hem de kocaman. Bakın abi, şöyle bakın, baba baba görüyor musun? Bildiğin şehir yani. Mesela şurada Amerikan tarzı bir okul otobüsü yaptım. Çok şey değil de, okula gitmek amaçlı değil de Amerikan tarzı güzel duruyor. <clears throat> Şuraya havuz yaptım. Ve şimdi gizli geçidime gireceğim. Yerini göstermeyeceğim. Arkadaşlarım bakar videoya. Evet, şimdi ben buradayım. Burayı niçin yaptım bu bir. Burada çeşit çeşit komutlar için şey var. Mesela dur, bariyer bloğunu mu kırdım? Oğlum orası hapisti. Şurayı düzeltelim. Burada örs gerek olabiliyor. Dur ya. Doğru. Redstone blok koyalım işte. Güç blok. Tam ya, oluyor. Aa, burada komut bloklarının tek tek amacı var. Mesela diyelim bak bu oyundan banlama için. Mesela bak burada oyunlar banlamayı bilmeyenler için komutu gösteriyoruz. Mesela bu da tek atmak için adamı. Şeylerde, V S'lerde falan filan hileniz yoksa gerek olur. T P bunu bilmeyen yoktur zaten. Ay dur. Burada eşya alma. Yani örneğin bu komutta bu. Burada dünya adresini gireriz. Burada da animasyonlar veririz de ben o komutları bilmiyorum. Şurada nedir portalı var. Ay şurada boşluk var. <coughs> Bu boşluğu evin illegal şeyler var mı bakmak için. Hile açılmış mı? Mesela diyelim. Ve şey kamera.
Böyle bir geliştim var. Ama nasıl girildiğini gösteririm yani. Göstermemin bir sebebi var. Arkadaşlarım güler diye. Hatta onlarla da video çekiyorum ben. Mesela bir keresinde trollemiştim ya. Öyle bir. Evet, hiç yerini belli etmeden yaptım bile. Allah Backrooms. Ee, bak bu Backrooms'un ne olduğunu anlamadınız mı? Bak gelin şimdi. Bak bariyer blokları var ya. Çıkamamaları için çıkma bulmacası. Normalde ben burada set blok, tek blok şeyi de yapacaktım da yapamadım. Biraz karışıktı. Yoksa komutunu biliyorum. Mesela diyelim şimşek çaktırma komutu. O da karakterimle beraber güzel stil oluyor. Şimşek çaktırma komutu basit. Summon komutu var ya, o genelde sadece şey varlık, canlı, tabi Minecraft'ta sadece Minecraft'ta canlı olan varlık çağırma gibi sanıyorsunuz o summon'u. Ama oraya yıldırımın İngilizcesini yazınca yani lektin mi ne unuttum. E, ter, hala çaktırabilirim ama şimşek çaktırıyorsunuz bildiğiniz. Ben de kendi konumuzla. Bu yüzden hayatta kalma modlu denemeyin. Ama canlı kalıyorsunuz kendinize yapınca. Zaten sadece kendinize yapabiliyorsunuz. Bak mesela yapayım, inanmıyorsunuz. İnanıyorsunuz da. İnanıyorsunuzdur. Ama şöyle öğreteyim dedim. Allah dur yanlış gittik. Dur ben gireyim göstereceğim. Heh, bu komutu girince direkt şimşek çaktırmıyoruz. Hatta gördünüz mü? Oyun göstermedi ama Mesela bak ben burada e, öbür videoda şimdi kamera arkasından göstereyim. E, buraya arkadaşım diye bir köylü hapsedeceğim. Bu köylü de burada hayatta kalmış gibi yapacak. Vallahi gerçekten şey gibi gözüküyor. Köylüler de, de şey, anlamaz zaten. Varlık. Ama Bedrock sürümünde kilde mesela tüm varlıklar deyince hayatta kalmada yapmıştım. Ben de gitmiştim. Ejderhayı öldürmeye. Ejderha güçlüydü. Portalı da komutla açıyorum ya. Ender Pearl çok Ender Pearl değil de işte o çok karışık gösteriyor. kırk şeydir. kırk dakika. Yani bir gün geçtiğinden beri şey oluyor. Mesela bak burada şey var. Mahkeme var. Diyelim hapishane. Kaçamazsın abi benim hapishanede. Çok fazla şey yaptım. Güvenlik yaptım. Hapishane öyle şeydi ki. Yaratıcı modan, modunda kaçarsın da şey modunda imkansız. Kaçsa da yakalarsın yani. Chat'te çıkar çünkü operatör. Böyle yaratıcı moda ayarladı. He dur bu atasözü. Komik olsun diye yapmıştım. Komik bir şey çünkü. Adam ona yazmıştım direkt. Ya bak bura bizim zindan bak. Oba görüyor musun? Bak burada bir şey yok diyebilirsin ama baba gelince göreceğim. Benim güvenlik sistemi bayağı şey yani. Hatta bak düşün. Bak görüyor musun? Bariyer bloklarıyla kaplı. Ezan okundu. Neyse ben şimdi videoyu bitireceğim. Az kaldı. Öbür ezanın okunmasına daha çok vardır. Ya bak şurada şey var. Şurada kum şeyi var. Burada bilmem polis karakolu var. Şurada hastane var. Yani bir şehirde olabilecek her şey var anladım. Korsan gemisi bile var. SpaceX yaptım resmen. Yani arkadaşlar bu kadar. Şurada da tank yaptım. Ee, bu kadar şimdilik.
Ee, hadi görüşürüz. Ezan okundu şimdi yani. Ezan okunduktan sonra tekrar çıkarım da. Şimdi şey gerekiyor. Hadi görüşürüz. Dur. Abone olup like attınız mı? Bekliyorum. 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 He, oldu mu? Tamam.